Merhaba, Post kırk ikiye hoş geldiniz. Bir Soğuk Savaş'la sizlerle birlikteyiz. Bugün çok özel konuklarımız var. Hemen onları tanıtarak ve selam vererek başlamak istiyorum. Ee, sevgili Kaan Kural, Stratera, e, Naru ve Hedablida bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Ya beni bu beni bu
Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
programda Kaan Kural değil, Second Best diye tanıtman lazım aslında ama olsun.
Abi çok özür dilerim. Aşırı haklısın. Ee, öyle yapmam lazımdı.
Olsun, olsun.
<laughs> Nasıl keyifler? Ee, hazır mıyız bu muhteşem mücadeleye şeklinde gereksiz yükseltmek istiyorum programı. Bizim ekip e, kötü şakalarımız hazır diye düşünüyorum.
Tabii her zaman.
Aynen.
İşte bu.
Ya normalde korkabilirdim böyle bir yarışmadan ama rakip biraz zayıf olduğu için o kadar da korkmuyorum.
İşte bizimle karşılaşan herkes böyle düşünüyor bu hayatta. O yüzden biz de çok...
Düşmana güven, dosta korku salıyoruz gerçekten çünkü.
<laughs> Bu bölüm bir de özel bir e, iddiamız var. E, kaybeden taraf kazanan tarafa e, Burger King Pro Gamer menü ısmarlayacak sevgili arkadaşlar. Böyle bir olayımız var. Bir de e, sizler için de ufak bir şey hazırladık. Bu menüyü sipariş ettiğinizde e, Coca-Cola'nın kapağının altında yüz R P geliyor. League of Legends kodu geliyor. E, bunu daha daha uygulamasına girdiğinizde e, League of Legends'a aktarabiliyorsunuz. Aynı zamanda bunu yapan arkadaşlarımızın arasından bir de aşağıya yorum yazarlarsa e, bizlerle LoL oynama fırsatına erişecekler diyeceğim ama e, çok
Bu bir ödül değil.
Şans.
fırsat,
<laughs> Ödül mü ceza mı
Şans. Evet, şans
Değil yani.
belli değil abi.
asla değil. Şans asla değil.
bu bir ceza olacak.
Kumar gibi düşünün.
<laughs>
Hani yüz R P mi alacağım yoksa bu salaklarla rol mü oynayacağım?
Evet, o sizin e, cezanız olacak bu yüz R P karşılığında diye düşünüyoruz. Bu duyurularımızı yapalım. E, sonra e, kazanınca e, biz de tıkla gelsin üzerinden siparişi vereceğiz. Bu arada hemen e, kaybettiğimizi düşünerek biz de sipariş vereceğiz gibi cümleler kurdum. Kendimize olan güvenimiz de buradan belli olmakta diye düşünüyorum. Tıkla gelsin e, web sitesi üzerinden e, Burger King Pro Gamer menü söyleyebilirsiniz. Aynı zamanda siz uğraşmayın diye aşağıda da açıklamalar kısmında bir link var. İşte biz sizi bu kadar düşünüyoruz. Çok da bir şey yapmadık aslında da onu yapıştırdık yani. O zaman iki tarafta hazırsa başlayalım.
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 Hazır.
Haydi bakalım.
Gülersen kaybedersin.
Kaan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, genelde konuğumuz yapıyor ilk şakaları.
Tamam.
Ee, o yüzden senden alabiliriz. Ben de Serious Face'imi hemen hepinizin önünde şimdi aktive ediyorum.
Takımın da takım arkadaşın olan Twitch niye sürekli ölüyor?
Niye?
Fareyi kullanmayı bilmediği için.
Şimdi Twitch diye bir hero var bu aç. Bu yayın
Ee, fare kendisi.
Tam da bir fare.
Evet, Sonat bize
Bilgisayarında mouse'u var ya. Ben anlatacağım size. Bilgisayarında mouse'u var ya.
Evet.
Onunla hani match up. Güzel şaka yani. Gülebilirsin.
<laughs> Falan diye gülüyor böyle açık. Oğlum Sonat niye açıklıyorsun? Ne güzel. Tam Bir puan geriye düştük peki.
<laughs> Ya hadi lan. Aragorn Kral Theoden'e hangi Neşet Ertaş türküsünü söylemiştir?
Yaşıyla mı daha? Söyle, ne demiştir? Hangi türkü?
Evelim sen oldun, Rohirrim sensin.
Eyvah.
E, Rohirrim, Rohirrim'in kralı abi. Normal. League of Legends'ın en marka karakteri hangisidir?
Hangisidir?
Brand.
Evet. Şimdi Brand diye bir hero var.
Bunu ben de anladım.
Atıyor.
O zaman LoL'den biraz çıkalım dolaşalım abi.
Dolaşalım abi.
Zaten çıkmıştık ya işte. Evet. Batman'in doğumuna yardım eden akrabası hangisidir?
E Batman ne ne, ne ya, kimdir? Hangisidir akrabası?
Ebeveyn.
Oo.
Ebeveyn aynı zamanda Memoli'nin kızması değil mi?
Soy- Ya soyad iyi tutmuş.
Ee, LoL'e ne kadar hakimsin?
Çok hakimim desem mesela bu ses tonuna inanacak mısın?
Pek değil.
Aslında.
<laughs>
Yani e, derdimi anlatacak kadar. <laughs> Sen sor bakalım.
Derdim ne, oynamayı bilmiyorum.
Ee, Yeşilçam sinemasından Sihirdar Vadisi'ne geçen ünlümüz kimdir?
Kimdir?
Şener Şen.
Şimdi Shen diye bir hero var. Üst koridorda oynuyor.
Bu arada siz tercüman tutmuşsunuz abi bir tane.
Evet,
Böyle çalışıyoruz biz.
LOLce.
Can you ask him ee, falan diye böyle.
Uluslararası Sumo Güreşi Festivali'ne katılan yabancı sumoların çevirisi nasıl yapılır?
Nasıl yapılır?
Simultane tercüme ile.
Gerek var mıydı böyle bir şey?
Programı soruyorsun değil mi?
Hazır mısın?
Hazırım. Gönder.
Ne kadar hazırsın?
Biraz düşüneceğim.
<laughs> Tamam.
Zor bir soru.
Sen düşünürken geliyorum oraya.
Hadi bakalım.
Hangi karakterin ultisine maruz kaldığımızda donarız, üşürüz?
Hangi karakterin?
Sona kalan dona kalır. Sona kalan.
Şimdi Sona diye bir tane karakter var ama kötü şakaydı yani.
Değil mi?
Biliyorum.
Açıklasam da <laughs> ben de zor anladım, öyle söyleyeyim.
Bu arada arkadaşlar Sonat evlere gelip de bu hizmeti sunuyor. Ee, onun bilgisini verelim. LoL konusunda çeşitli lore şakalarını anlamak isterseniz Sonat'a ulaşabilirsiniz.
Çocuğunuzun, sevgilinizin neden bahsettiğini anlamadığınız dönemlerde bir telefon kadar uzağım. dört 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 sıfır S N T olarak.
E, LoL oyuncularının printer'ı çalışmazsa hangi şampiyondan yardım ister?
Kartuş.
Evet, doğru. sekiz puan kazandın.
<laughs> Abi.
Fazla.
En kolayını seçmişsin abi sen de.
LoL'de aldığın itemları çok beğenen kıskanç arkadaşın ne der?
Ne der?
Kaynımda da var.
Kayn.
Kayın diye bir karakter mi var?
Kayn.
Hayır.
Kayn diye bir karakter yok mu?
Ha, var mı?
Var.
O kadar var ki.
Var mı?
Bu arada arkadaşlar Burger King Pro Gamer menü söylediğinizde gelen bu Coca-Cola kapaklarının altında kod var. Tekrar hatırlatalım. O kodu da daha daha uygulaması veya web sitesinden girip bizlerle LoL oynayacaksınız. Bu da harika bir deneyim olacak sizin için.
Nami'ye yanlış ulti kullanıyorsun dediğimde bana ne cevap verir?
Ne cevap verir?
Bak dalgana kardeşim.
Nami su büyücüsü dalga falan atıyor.
Ha.
Okey. <laughs>
Keyifli bak, anlamaya başladık ha aslında biraz.
Çok güzel, evet. Yok.
<laughs>
<laughs> Telefonu açan League of Legends oyuncusu ne demiş?
Ne tür, ne demiş?
Aloy.
Sonat.
Küçük bir şey ekleyeceğim.
Benlik bir şey yok. Muhtemelen yanlış okuyor bu hoca.
Öyle mi?
Kusacağım, kusacağım.
Çok pardon.
Evet.
Nasıl okunuyor? Eloy mu?
Yo, Aloy bence doğrusudur diye düşünüyorum. Aloy.
Ha. <laughs>
Peki.
Vallahi illaoi diye okuyorum ben. O, o kadar fark var söyleyeyim.
Tamam, o zaman
Ben Latif diyorum yani.
Ee, peki sen böyle okuyor olabilir misin? <laughs>
Türkçe, Türkçe seslendirmesinde benim adım Aloy dediği için ama tabii ki sen hangi sunucuda?
Egeliler öyle diyor, Egeliler falan.
Engeller. Peki.
<laughs> Çok saçma bir şey.
Ağız farkı yapıyor, o normal.
İllaloi diyelim o zaman. İllaloi diyelim ama benim kalbimde Aloy. Evet. Peki kaçıncı kere hazırsın? Bu en zor olacak.
Ee, şu anda en hazır olduğum şeyi yaşıyorum.
Tamam. Şimdi sorumuz biraz uzun olabilir.
Anı.
Kusmadan devam edelim.
Tabii ki.
Kule yıkmaya çalışan başı bozuk top lane oyuncusu karşı jungle'ın ziyaretine ev sahipliği yapar ve küfür yerse top lane oyuncusunun söyleyeceği ilk cümle ne olur?
Bu aç yok oldu.
Ne olur?
O lafı kime dedin?
Ha, Olaf diye bir hero var biliyorum.
<laughs>
<laughs> Hiç beklemiyordu.
Bu arada espriye gülmedi ama Hero'yu bildiği için sevindi.
Evet, Ben ona eğlendim yani.
Gurur. Kendi, o bir gurur gülmesi.
Evet, espride top lane'de gittim ben. Ee, gerisini aklımda tutamadım.
Dolaşa dolaşa hem milletin arasını bozan hem korona yayan kişiye ne denir?
Bulamadım sanırım. Evet, nedir?
Gezenfettan.
Ee, Sonat falan.
Öyle Fettan diye bir karakter var.
Şakası yapayım ya.
<laughs>
Dezenfektan diye bir şey var. Ellerimizi siliyoruz.
Gerçek hayatla hiç bilgimiz yok.
Biraz iletişim şeklinde ilerleyeceğiz. O yüzden benimle iletişim kuran kişi olmanı istiyorum. Anlaştık mı?
Tamam.
Falcıya gelmiş gibi hissetmedim.
Çok hazırız. Orçun'un selamı var.
Hangi Orçun'un?
Miss Fortune.
Aa! Ne kadar ayıp. <laughs> Anladım.
İçi öldü.
Bu karakter.
İçi öldü.
Selda Bağcan'ın Spider-Man için bestelediği türkü hangisidir?
Hangisidir?
Kalk gidek mey hala halaya, mey hala halaya.
Yavaşça düşerek bitirdim.
Hayal kırıklığı.
Selda Bağcan diye bir kadın var.
Hayal kırıklığı diye bir şey var bu hayatta.
Çok güzel şarkıları var Selda Bağcan.
Yemek yerken biri sana e, atak yaparsa o kim olur? Kimsenin yemeğini çalmaya çalışır ve sen ona ne dersin?
Falan.
Kim demiş?
Kim, kim o?
Kim yemiş? Kim yapmış?
Kim de? Kim yapmış?
Kim yemiş onu?
Kim yemiş onu?
Tamam. Master Yi yemiş.
<laughs> Hiç anlamadım.
Fark etmez, güldü zaten şakayı yaparken.
Artık LoL'ün de ötesine geçti bir şeyler.
Amaç buydu.
Futbolla aran var mı?
Hiç yok.
Hiç yok. Tamam, benim de yok. Geçelim. <laughs> Niye böyle bir şey kalkıştık zaten? <laughs> Evet. Star Wars evreninde yapılan mizaha ne denir genel olarak? Mizah türüne.
Ne denir?
Sitcom. Tamam, hadi bakalım. <laughs>
Bunun için Star Wars bilmeye gerek var mı
Yok
Yine, yine
ya?
işte, yok.
güzeldi, evet, yani çok çok temel seviyede güzel. Twisted Fate karakterini umarım biliyorsundur.
Her gün yatıp kalkıyoruz onunla, evet.
Peki onu neden Amerika'ya almamışlar?
Neden?
Çünkü yeşil kartı yokmuş.
Mavi, sarı ve kırmızı kartlar var.
Anladım, anladım.
Onları kullanıyor.
<laughs> Evet evet. Evet evet. Bu kadar anlıyormuş gibi yapabildim yani. Çok özür dilerim.
LoL'de en rahat soru sorulan e, şampiyon kimdir?
Kimdir?
Soraga.
Kim bir maç bile oynamadan demir kümesine girebilir?
Kim?
Tavuk. Demir kümes. Hani kümesi ama kümes tavuk.
Peki LoL bilgisine gerek var mı?
Bir anda, anda tavuk beklemiyordum ya.
<laughs>
LOL değil, tarım bilgisi e, <laughs> isteyen bir soru.
Hayvancı.
Ziraat.
Fizz neden mızrağının üstünde duramayıp düşmüş?
Neden?
Çünkü dengeli değilmiş.
<laughs> Okey, okey.
Minik bir eleştiri, bir latife.
Bu, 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 bu da hassas noktam benim. Okey, güzeldi.
James Harden'ın flört etmesine neden genel olarak bir tepki var?
Neden?
Sürekli hatalı yürüme yapma ihtimalinden bahsediliyor.
Şimdi James Harden diye bir basketbolcu var çocuklar.
Bilmiyorum.
Evet.
Hatalı yürüme de bir basketbol terimi galiba.
Evet. <laughs> Abi çok iyiymiş. Ben Harden soyadıyla ilgili bir şey gelecek zannettim ama e, evet, bu benim ayıbım oldu.
Terbiyesizsin çünkü. otuz yaşındaki bekar bir erkeğin en sevmediği geometrik şekil hangisidir?
İkizkenar üçgen mi?
Nikah dairesi.
Mahvolarak.
<laughs> Güzel.
Mahvolundu.
Tebrik. Kaan abiyi hiç böyle görmediniz.
Mahvolundu.
Ee, Chicago Bulls koçunun Jordan'a söylediği hangi söz takımı üç yıl daha ard arda şampiyon yapmıştır?
Hangi söz?
Şampiyon olmazsan Pippen'ı keserim.
Uzağına düşen topa koşmayan futbolcu kimdir?
Nedir abi?
Ozan Tufan.
Gerçekten futbolla alakan yokmuş bu. <laughs>
Ee, bir adam çok konuşuyormuş ancak kimseye anlatamıyormuş. Anlatamama sebebi nedir?
Nedir?
Ee, manasız konuşması. Manasız.
O mana biliyorum evet.
Oh my god.
Oo.
<laughs> Ağlasam ya.
Çekimden sonra falan iki saat falan başınız ağrıyor mu sizin ya?
Ne ikisi abi, ne ikisi?
Ya hayatı falan...
Abi niye iki haftada bir yapıyoruz zannediyorsun?
Çekti bu çocuklar.
Abi hayatı sorgulatıyor bazıları bana soruların ya.
Tabii. Duvardan geçebilen en hızlı el yapımı yiyecek hangisidir?
Ya hayal edince bile komik ama.
Bu LOL dışı mı?
Nedir?
Fazlama.
Tamam, tamam.
Böyle kuantum mekanikleri falan ne kadar güzel değil mi hayat?
Köyde kuantum mekaniği bu kadar oluyor diyorsun. <laughs> Köylük yerde anca bu kadar kuantum mekaniği.
Ee, bizde böyle.
Sihirdar Vadisi'nde Deniz Seki aşığı Hero'muz kimdir? Bir alıntısı var o şarkısının.
Seki'de güldüm. Nedir? Kimdir?
Lee Sin tabii.
Ben zaten sonra gitmiştim. Deniz Seki'de patladı. <laughs> Bu da ekstra oldu. Fark etmez.
Ormanda kaybolduğunda seni kurtarmaya gelen LoL şampiyonu hangisidir?
Nedir?
Nasus Mahruki.
Nasıl biliyorum.
Nasıl komik ya?
Böyle böyle okunuyor değil mi?
Evet. Doğru doğru.
Bu arada Boğaç e, şeyi söylemek istiyorum. Bir buçuk yıldır Nasuh Mahruki'yi bir şakaya nasıl yedirebilirim diye düşünüyordum.
Evet,
<laughs> Teşekkür ederim.
Babası küçükken Shen'e ne demiş?
Ne demiş?
Shen büyüyünce ninja mı olacaksın? Shen ninja. Da şampiyon.
<laughs> Sonraki açıklama.
Oyun konsolları arasında en çok hangisi saygıyı hak ediyor?
Hangisi abi?
Atari.
Atari ha. Aa. Şakan bitmiş Kaan abi, hiç söylemiyorsun.
Nişancının A F K kaldığı maça ne denir?
Ne denir?
Eşi görülmemiş bir mücadele.
<laughs>
Eş diye bir şampiyon var. Hani
Yok daha neler.
<laughs> Biz de şimdi A D C gelmediği halde fight kazanmaya ne denir?
Ne denir?
Cin olmadan adam çarpmak.
Zekiceydi.
Çok teşekkür ederim.
Değildi.
Ben yazmadım.
Kibarlık yapıyor.
Keşke ben de ben yazmadım deseydim.
E, bu soğuk savaşın e, galibi tabii ki Kaan Kural ve ekibi oldu. Tebrik ederiz e, sizleri. E, gerçekten de hak edilmiş e, ve şaşırtmayan bir galibiyet diyebiliriz. Hislerinizi alalım sevgili Kaan abi. Nasıl bir galibiyetti sizin için?
Valla e, Asya'nın başarılı liderliğinde takımımızın e, taşıyıcı oyuncusu olarak e, kolay bir galibiyet oldu ama yani şey gibi e, siz de Washington Generals gibisiniz abi yani.
Kim?
Ya Harlem'in oynadığı takım var ya sürekli.
Ha, Harlem.
Basketbol.
Bilmiyor abi.
Harlem diye bir takım var.
Takım desene abi.
Harem, Harem var. Harem biliyorum.
Yani diyor ki gelen geçen sizi yeniyor demek istedi arkadaşlar. Öyle açıklayabiliriz.
Tamam.
Doğru.
Bu kadar kaba ifade etmedi ama.
Evet, tabii bu bölüme özel e, bir de e, sözümüz vardı. Kaybeden taraf kazanan tarafa Burger King e, Pro Gamer menü e, sipariş edecekti. Ben hemen tıkla gelsinden size Pro Gamer'larınızı söyleyeyim ama e, şunu da not düşmek isterim. Biz kaybedeceğimizi bildiğimizden e, önden söylemiş bulunduk.
Ben yarıladım bile burada böyle.
E, o yüzden ayıp olmazsa biraz e, böyle seyredip o sırada acıkırsınız diye düşünüyorum.
Oo. E bizimki de gelsin de yiyelim o zaman.
Söylüyorum, herhalde hızlı bir şekilde gelir. Ee, biz de yani e, bir kere daha hatırlatmış olalım. Ee, ben bir yandan sipariş verirken e, sevgili Berk, sen yardımcı olabilir misin? Sen de yiyor musun yemek?
Yok, ağzım dolu benim de.
Okey, tamam, ben söyleyeyim öyle yiyeyim o zaman. Şimdi e, sipariş verdiğinizde Burger King'den Pro Gamer menü e, yüz R P değerinde bir kod geliyor efendim. Coca-Cola kapaklarının altında. Bizle eğer LoL oynama şansı mı desek, artık ne desek bilmiyorum. Erişmek isteyenler aşağıya bir de yorum yazsınlar.
Talihsizlik.
Sizin için harika bir deneyim olur diye düşünüyorum. Yani bu ekiple LoL oynamak e, herkese nasip olmaz. Abi
Kendilerini rolde geliştirirler ama. Biz de aynı takımda olursa biri.
o ne, ne, ne insanlar varmış kardeşim deyip kendinizi iyi de hissedebilirsiniz. Böyle de bir e, güzel bir avantajı olabilir. Arkadaşlar teşekkür ederiz. E, çok harika bir galibiyet aldınız. E, bir kere daha kutluyoruz. Yemeğiniz gelir yirmi dakika falan içerisinde diye düşünüyorum.
Teşekkürler. Ben
Çok teşekkür
Teşekkür ederiz.
kazanmaya hiç alışık değilim. Çok güzel hissettirdi.
Değil mi?
Hayda.
O zaman bir League of Legends oyuncusu olarak e, kolay da deyip teşekkür ediyorum.
<laughs>
Aa. <laughs> Çok iyi.
Ya Allah.
Flame'liyor ya. Kaan abi flame'liyor.
<laughs> Abi flamelemiyor, doğruları konuşuyor adam.
O zaman biliyorsunuz bir kazanma hareketi e, biz istiyoruz. E, ama size hazırlanacak süre vermiyoruz. O yüzden hızlı bir şekilde geriye sayacağım ve kazanma hareketi isteyeceğim. üç, iki, bir. Evet, harika. Çalışılmış.
<laughs>
Belli ki çalışılmış.
Koreografisi yerinde bir.
Bora bayağı çalışmışsın ya o hareketi. <laughs>
<laughs> O zaman siz de sayarsanız biz de bir kaybetme hareketi yapalım.
Siz daha provalısınız diye tahmin ediyorum.
Evet.
O zaman sayıyorum. üç, iki, bir.
Bir anda kule yaptığımızı hayal ettim de böyle. O kadar o kadar antrenmanlar ki.
<laughs> Ne kadar. Hakikaten bir gün çalışalım ya.
O kadar.
Aklını alalım insanların.